Çiftlik hayvanlarında bruselloz. Bruselloz çiftlik hayvanları ile uğraşan işletmelerin başına gelebilecek olan en kötü dertlerden biridir. Brusellozun bir yavru atma hastalığı olduğu üretici dostlarımız tarafından bilinir. Fakat sorunlar sadece yavru atma ile sınırlı değildir. Brusellozun hüküm sürdüğü çiftliklerde cılız yavru ya da ölü yavru doğması, sonun atılamaması yani eşin düşmemesi, döl tutma güçlükleri, topallık, eklem yangıları ve zayıflama gibi sorunlar da sıklıkla görülür. Bruselloz özellikle ön ayaklardaki eklem şişliklerinde akla gelebilecek bir hastalıktır. Bile bile hastalıklı hayvanların sürüde tutulması, hatta tedavi girişiminde bulunulması, sürüde brusellozun yayılması dışında hiçbir işe yaramaz. Çünkü bu hayvanlar mikrobu bulaştırmaya devam ederler. Diğer yandan brusellozun insanlara bulaşabilecek olan hastalıklardan biri olduğunu da hiçbir zaman unutmayalım. Kesin teşhis ancak tahlil yapılması ile mümkündür.